Gel. Çevredeki kediler de gelsin de arkadaşlar. Bu burada yalnız değil. Gel. Gel buraya tüy yumağım gel. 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 Buraya bak buraya. Gelin. Şu beyaz kuyruğu da görün. Kuyruk ucu beyaz. Siyah olanı. Ne var gel. Gel gel. Gel. Yemek bırakalım bu insin yoksa inmeyecek. Bakın nasıl bakıyor yemeğe. Gel. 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 Ben seni indirim mi? Ben seni indirim mi? Gel. Gel gel. Gel. Gel gel buraya gel buraya. Gel ben seni indirim. Gel sen inemeyeceksin gel. Gel. Şımarma gel. Gel gel. Gel ben seni indirim gel. Gel. Sen çok güzelsin. Diğerleri de gelsin. Bakın oradan bana nasıl bakıyor. Gel. Gel. Sen de orada ye. Pis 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 pis. Pis pis. Ne oldu, beğenmedin mi? Başka mama çeşidi mi istiyorsun? Bu ağzını doldurdu. Siyah kokuyu almazsa gelmeyecek. Bir yemeğin kokusunu alsın. Uzaklaştım ama diğerleri gelmedi. Yalnızca bu tüy yumağımız yiyor yemeğini. Şimdi beyaz kuyruk geziyor. O da aç değil belli. Sadece turuncumuz acıkmış. Biraz bunu izleyin. Yemeğini bitirsin.
Tüyleri çok güzel. Gözleri de mavi olsaydı tamdı. Yine de güzel gözleri. Bu buraya gelmedi. Yemeğini yanına bırakalım. Hadi gel. Orada yavaş yavaş yesin, o biraz daha çekingen. Çık yukarı, çık yukarı. Rahat rahat ye. Ne oldu? Karnını doyursun, tekrar aynı yerine bırakalım arkadaşlar. Bu çıkmakta zorlanır bu. Gir tabağın içine gir, gir. Tabağın içine gir. Bakın tabağın içine tamamen yattı. Ayaklarını rahat yere koydu. Yer ıslak olduğu için tabağın içine koydu ayaklarını. Yerler çamur, biraz ıslak. Her yer ıslak. Başka yerde de versem ıslak her yer. Tamam mı? Gel. Gel seni yerine bırakalım, gel. Gel seni yerine bırakalım, gel. Kaçma gel. Gel yerine gidelim, gel. Gel, gel. Hadi yerine git. Burada dursun arkadaşlar. Hadi git. Buna da bakın, bu çekingene. Bu da bitirir tabağını. Bakın bir tane daha geldi. Sesleniyorum ama gelmiyorlar. Buralarda daha çok kedi var, gelmiyorlar. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel gel. Diğerleri gelmedi. Siyah kedilerimiz burada. Onlar yoklar. Göremedim. Bunu bir tane de sevelim. Sakinleşsin. <laughs> Tamam. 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 Hadi çık rahat yerde. Hadi. Yukarıya çık, yukarıya çık. <laughs> Şimdi gel rahat yerde ya.
Pis, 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 pis. Bakın beyaz kuyruk geliyor oradan. Gel, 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 gel.
Geceleyin bile o dondurucu soğukta dışarıda kalıyor diyor. Gece bile o dondurucu soğukta dışarıda bırakıyorlar.
Tamam, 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 tamam.
Bu kadar güzel bir köpek.
Evet, evet, çok güzel, o da çok güzel.
Tabii o da çok güzel ya. Ya dışarıda bırakıyorlar.
Evet.
Çok soğuk.
Hı hı. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Köpeklerden korktu. Gel. Köpeklerden korktu arkadaşlar. Şöyle bakın, ileride bir köpek var. Gidip biraz onunla da ilgilenelim. Ondan sonra bitirelim. Heh. Çok güzel arkadaşlar. Bahçede kalıyor. Aa, kızıyor bana bir yandan da. Kedi kokusu var ya. Kedi kokusu var. Kedi kokusu. Tamam tamam tamam. Tamam tamam hadi. Hani nerede benim sarım nerede? Gel buraya. Gel. Gel. Gel kızım gel. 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 Buraya gel buraya. Gel. Islandım patilerin gel. Yapma. Gel. Gel. Buraya gel buraya. Yeri de görün. Buranın içinde uyuyorlar. Burada yuvaları var. Buranın içinde uyuyorlar. Gel. Sen gel gel. Çekingen gel. Gel sen burada ye gel. Birbirlerinden çekiniyorlar. Bakın aldı oraya götürdü yemeği.
Şimdi onu kirletecek orada. Şimdi onu orada kirletecek. Bakın kaçırdı. Yerlerde çamur ederek gidecek onu. Ye kızım sen ye. Şimdi gelir o. Bakın birini daha kapıp götürecek şimdi. Tamam, çok güzel, orada yesin. Yerler hep çamur. Neyden korktu anlamadım. Gel. Gel. Gel kızım gel. Hadi git yemeğini ye git. Git hadi. Hadi. Dışarıda sesler çok fazla olduğu için bir anda bir refleks yapıyorlar. Gel. Gel kızım gel. Buraya gel. Bakın bir tane daha geldi, gel. Yerler süpürülüyor, ondan korktular. Gel. Gel. Devamına bu geldi ama o yetmez sana. Tabağı doldurmam gerekiyor. Bekle bekle bekle. Gel kızım gel. Hadi yemeğini ye de biraz seveyim seni. Yanıma gel, yanıma gel. Çekilin, diğeri de gelsin. Yine harekete geçti. Yanıma gel, yanıma. Gel yanıma. Seslerden çok korkuyor. Ufak sesten fırlıyor. Yanıma gel, yanıma.
Bak güzelliğini görsünler. Yüzüme bak, yüzüme. Yüzüme bak. Bana bak, bana. Bana bak. Hah. Şöyle bak, görsünler güzelliğini. Onlar da orada yavaş yavaş yesinler arkadaşlar. Her şeye panik yapıyor. Gel. <laughs> Siyah yemeğini yemeye devam ediyor. Bakın ileride bir tane daha siyah kedi var, gelmedi o. Orada oyun oynuyorlar.